Herkese selam. eFootball 4. klasmanda maçlarımıza devam ediyoruz. Son 4 maç hakkımız. Son 2 maç maalesef bizim için iyi geçmedi. Ancak bu önümüzdeki 4 maçta 5 puan alırsak bir üst klasman olan 3. klasmana çıkıyor olacağız. Artık maç kazanmaya tekrar başlamamız lazım. Son 2 maç mağlubiyet aldık. Ancak bu kadar yaklaşmışken pes etmek istemiyorum. O yüzden bu maçtan itibaren biraz daha atak oynayacağız dikkatli bir şekilde. Geçen maç kazanabilirdik ancak ben haksız olduğunu düşündüğüm bir penaltı gördüm. Ondan sonra işler rakibin lehine döndü. Son dakikada bulduğu bir golle de tekrardan öne geçti. Yoksa biz alıyorduk o maçı. Bakalım bu maç neler yapacağız. Rakibimizin kadrosu bu. Artık alıştım zaten. Rakip genelde bu klasman düzeylerinde maalesef daha güçlü geliyor. Biz kendi oyunumuza bakacağız. Evet, sanırım bu şekilde başlayacağım. Veya çift forvet olarak başlayalım bu maç. Çünkü bir an önce galibiyet almamız lazım. 4 maçta sadece 2 galibiyete ihtiyacım var.
Boca Juniors contra Inter.
Veya bir galibiyet, 2 beraberlik de yetiyor. Evet, şimdiden herkese iyi seyirler. Rakibimiz maça başladı. Ve oldukça hızlı başladı. Maalesef ilk dakikada gol gördük kalemizde. Ama olabiliyor, alışkınız. Bazen ilk dakikada geliyor goller. Hiç moral bozmadan devam edeceğiz. Kazanır mıyız bu maçı bilmiyorum ama kesinlikle heyecanlı bir maç izleyeceksiniz. Atak oynayacağım çünkü.
Çok yaklaştık gole, çok yaklaştık ancak bu top nasıl dışarı çıktı ben de anlamadım. Çok güzel bir ataktı, çok hızlı bir atakta rakip hiçbir şey yapamazdı o gole. Ancak top dışarıya gitti. Ve bu şutumuz da az farklı dışarıya çıkıyor. Çok yaklaştık beraberliğe. Ve atıyoruz. Sonunda bir orta kafa gol yapmayı başardık yakın mesafeden de olsa. Ama ben bu golü Messi'ye yazarım. Orada güzel sıyrıldı.
Gol del Inter, convertido en el minuto 17.
Önünü açtı ve pasını aktardı.
Número 21.
Beraberliği yakaladık çok geçmeden. Yine bir sıyrılmaya çalıştım ancak başaramadık. Birinci pas yanlış gidince devamı da yanlış gidiyor. Onu atmamıştım ancak yanlış gitti pas. Dönemedim bir türlü orada. Kaptırdık topu.
Evet, şöyle bir uzaklaştıralım. Vinicius'la vuruyoruz ancak çok uzak bir açıdan vurduk. Dışarıya gitti top. Orada belki içeriye çevirseydim daha etkili olabilirdik. Sıyrılamadık orada. Hiçbir şey yapmadım. Hangi pozisyona verdiğini de anlamadım. Son iki maçtır hakemlerden çekiyoruz, özellikle geçen maç. O penaltı bayağı bir bozdu bizim oyunumuzu. İlginç. Kaleci direkt üstüne gelen topu nasıl olduysa içeriye aldı. Çok rahat çelevledi korneri.
Gol de Boca Juniors, convertido en el minuto 43.
Yapmadığımız bir frikikten gol yedik.
Número 23.
Yapmadığımız bir faulden frikik sonucu gol yedik maalesef. Evet, yapacak bir şey yok. 2-1 geriye düştük.
Se van a jugar 2 minutos de compensación.
Harika bir orta. Yani bu gole hiçbir lafım yok. Çok güzel açtı ortayı. Çok da güzel bir gol attı.
Az kalsın 4. golü yiyorduk. Orada defansım uzaklaştıramadı topu. Rakibin önünde kaldı top. Neyse ki çıkartmayı başardık. Evet, ilk yarı skoru 3-1.
Señoras y señores, deseémosle todo lo mejor a los miembros de nuestro club de fans que están festejando su aniversario de casados.
3-1 gerideyiz. Şimdilik değişiklik yapmayacağım. Tık yavaş kaldık orada pas tercihinde. Yani defans yapılacak bir hata değildi. Evet, artık tüm hatlarımızla ileride olacağız. Defans yapmanın anlamı kalmadı çünkü.
Cambio.
Maç o kadar çok gol kaçırdık ki. Kalenin yanından giden toplar.
La cantidad de espectadores de este partido fue de 43.886.
Değişikliklerin devamını da kullanacağım. Evet, bütün değişiklik haklarımızı kullandık.
Se está realizando un cambio.
Rakip taktiğe gitti. Maalesef son iki maçtır talihsiz maçlar geçiriyoruz. Bu da üçüncü oluyor.
Bu maçtan sonra 3 maç hakkımız kalacak. Bakalım 3 maçta 2 galibiyet veya 2 beraberlik bir galibiyet alabilecek miyiz? Bu maçı artık döndürme şansımız neredeyse 0.
Cambio en Boca Juniors. Número 25, número 11, número 9, número 8, número 6. Entran número 18, número 14, número 21, número 5, número 20.
Evet, 3'e 1 yakalandık. Çok harika bir rövaşata denedi defans oyuncumuz üstelik. Ancak kaleci bunu da çıkarttı. En azından şık bir gol atsak teselli olurdu bizim için. Evet, 5-1 oldu. Bu taktiğin handikapı bu zaten. Ya atıyorsunuz ya yiyorsunuz.
Rakip dalga geçmek istedi sanırım. Skor avantajı önde olduğu için rahat tabii ki. Bunu skor farklı değilken yapsa çok pişman olabilirdi. Bunu da dışarıya attık. İnanılmaz. Önemi yok gerçi, 5-3 olurdu en fazla. Ama bu hatalardan ders çıkarmak lazım. Yani skor bir farklı falan olsa bu golü kaçırsak çok üzülebilirdik.
Se van a jugar 6 minutos de compensación.
Neyse ki kaçırdığımız gol çok da bir şey ifade etmiyor. Önce bir free kick'ten gol yemiştik. Sonra devamı geldi. Şimdi de zaten defansım olmadığı için fark bu kadar açılması normal.
Kalecim de buraya gelmiş. Evet, bu maçı da maalesef 6-2 kaybediyoruz. Son 3 maçtır bir mağlubiyet serisi yakaladık. Maalesef bunu üstümüzden bir an önce atmamız lazım. Evet, halen 10 puandayız ve son 3 maç hakkımız. Bakalım bir sonraki maç şeytanın bacağını kırabilecek miyiz? Bir sonraki maç görüşmek üzere.